Bin oyunu bozduk yine, geri adım atmadık biz. Vatan şükür seccademiz, hainlere bırakmadık biz.
Bu kadar geniş bir ailenin bir ferdi olmaktan çok mutluyuz.
Üstüne taş koyanız, hak yoluna baş koyanız.
Rabbim bu birlik beraberliğimizi daim etsin. İnşallah nice nice aşurelerde bu birlik beraberliği yaşayalım.
Umutsuz'a umut biziz, gönüllere kuş koyanız biz.
Hep birlikte sahadayız. Sadece seçim dönemi değil, geçim dönemi de halkımızın yanındayız. Allah razı olsun. Seçim sonrası da ilçe başkanlarımız bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Tüm programlarda yanımızda oldular.
Biz, biz yaptık yine, biz yapacağız. Çağları aştık, aşacağız. Sen ben yok deyip haykıracağız. Biz
Üçer, beşer, altışar puanlarla indiler ve hükümetleri çok da uzun sürmedi. Çünkü niye? Aynı bu amaçla, bu kadroyla, bu idealle bu siyaseti yapamadıkları için. Böyle bizim liderimiz gibi liderleri olmadıkları için ne mutlu bizlere. Böyle liderimiz, böyle teşkilatımız var. Evet.
üretenizi paylaşanız, birlikte engel aşanız biz. Devlet millet el eleyiz, istikbale.